Baba Vanga yine gündemde. İşte 2021 kehanetleri. 11 Eylül saldırılarını tahmin eden kahin Baba Vanga ile ilgili gündeme bomba gibi düşen bir iddia ortaya atıldı. Kehanete göre 2021 yılında bir ejderha dünyayı ele geçirecek. Ejderhanın Çin kültüründe önemli bir yer tutmasından dolayı o ejderhanın Çin olduğuna inanılıyor. 11 Eylül saldırılarını ve Prenses Diana'nın ölümünü önceden bilen kahin Baba Vanga'nın kehaneti bir anda gündem oldu. Balkanların Nostradamus olarak bilinen 1996 yılında hayatını kaybeden ve ölmeden önce 11 Eylül 2001 saldırısı ile ilgili çok ilginç tahminler yürütmüş olan Baba Vanga bu sefer Çin ile ilgili bir kehaneti yüzünden gündem oldu. Baba Vanga 2021'de kansere çare bulunacağını, trenlerin uçacağını ve dünyayı güçlü bir ejderhanın ele geçireceğini söylemiş. İnsanlar güçlü ejderhanın Çin olduğuna inanıyor. Daha önce birçok kehanetiyle dikkat çeken Baba Vanga gündeme bomba gibi düşen bir iddiayla yine gündemde. Baba Vanga daha önce Donald Trump, Vladimir Putin, Avrupa'da salgın ve Rus nükleer denizaltısı ile ilgili yaptığı kehanetler ile gündeme gelmişti. Baba Vanga bu sefer bir ejderha kehanetiyle dikkatleri çekti. 21. yüzyılın başında insanlık kanserden kurtulacak. İddialara göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gelecek yıl bir suikast girişiminin kurbanı olacak ve Avrupa'da birçok terör saldırısı düzenlenecek. Baba Vanga'nın aşırı dinciler ve aşırı milliyetçiler Avrupalı demokrasilere karşı kimyasal silahlar kullanacak kehanetinde bulunduğu da iddia ediliyor. Tüm bu tahminlerin yanı sıra Baba Vanga'nın petrol üretiminde yaşanacak sıkıntılar nedeniyle trenlerin güneş ışığını kullanarak uçacağı kehanetinde bulunduğu iddia edildi. Ayrıca 23. yüzyıla kadar insanlığın dünya dışı varlıklarla temasa geçeceğini, bu temasın bütün insanlığı derinden etkileyeceğini söylediği iddia edildi. Doğum ismi Vangelia Pandeva Dimitrova olan Baba Vanga 31 Ocak 1911 tarihinde Makedonya'da dünyaya geldi. Dünyada milyonlarca insan Baba Vanga'nın paranormal yeteneklerine sahip olduğuna ikna oldu. Toz fırtınası sırasında gözlerini kaybeden Baba Vanga'nın yaşadığı bu olayın ardından ikinci görüşe sahip olduğu, kehanetleri bu özelliğiyle yaptığına inanılıyor. Ölmeden önce Baba Vanga ile tanışan ve ünlü kahini ziyaret eden Bulgar sporcu ve antrenör Robeva, Baba Vanga'nın koronavirüsü bildiğini yazdı. Açık yığın sosyal medya hesabı üzerinden duyuran 73 yaşındaki Robeva, "Baba Vanga onu yıllar önce ziyaret ettiğimde bana Neshka, korona hepimizin üzerinde olacak demişti. O zaman ne demek istediğini anlayamamıştım. Çünkü korona kelimesi Bulgarca'da koruma ve Rusya'nın ülke dışında hakimiyeti geliyordu.
Ben de bunun bütün ülkenin Rusya'nın gönderimini söylemek istediğini sandım. Sadece durumu şimdi anladım dedi. 2021'de dünyanın yörüngesinde hafif bir kayma oluşuyor. 2025'te Avrupa'da hala çok düşük bir nüfus var. 2028'de yeni bir enerji keşfediliyor. Dünyada açlık azalıyor. Venüs'e insanlı araç gönderiliyor. 2033'te kutuplardaki buzullar eriyor. Okyanusların su seviyesi yükseliyor. 2043'te dünya ekonomisi düzeliyor. Müslümanlar Avrupa'ya egemen oluyor. 2046'da organlar üretilebiliyor. Organ değişimi en iyi UDAVI yöntemi haline geliyor. 2066'da Müslüman Roma'nın saldırısı karşısında ABD yeni bir silah deniyor. Dünyada ani ısı kaybı oluşuyor. 2076'da komünizm hakim oluyor. 2084'te doğa yenileniyor. 2088'de yeni bir hastalık çıkıyor. İnsanlar birkaç saniyede yaşlanıyor. 2097'de bu hastalığa çare bulunuyor. 2100'de yapay bir güneş dünyanın gölgede kalan tarafını aydınlatıyor. 2111'de insanlar robotlara dönüşüyor. 2123'te küçük devletler arası savaş başlıyor. 2125'te uzaydan sinyal alınıyor. 2130'da dünya dışların desteğiyle su altı kolonileri oluşuyor. 2164'te hayvanlar yarı insana dönüşüyor. 2167'de yeni bir din ortaya çıkıyor. 2170'te büyük kuraklık başlıyor. 2183'te Mars'taki koloni dünyadan bağımsız talep ediyor. 2187'de iki büyük volkanın patlaması durduruluyor. 2195'te su altı kolonilerin enerji ve gıda tümüyle temin edilmiş oluyor. 2196'da Asyalı ve Avrupalılar birbirine karışıyor. Yeni bir ırk oluşuyor. 2201'de Güneş'te termonükleer patlamalar yavaşlıyor. Sıcaklık düşüyor. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.